Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tamam. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. Evimize gidiyoruz. Evimizi toparladık arkadaşlar. Toparladım. Ev turu yapacağız sizlerle birlikte. Ev toparlama videosu da yapacaktım ama olmaz diye. Yani evimi hem toparladım hem de ev turu çektiğim için olmaz diye yapmadım arkadaşlar. Şimdi yeni bir ev turu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Buradan başlayacağım. Burası benim çalışma odam arkadaşlar. Burada neler var göstereyim ben. Burada küçük bir dakika. Ha. Burada böyle küçük bir tatlı bir oyuncağım var. Hatta evcil hayvan oyuncağı ama evcil hayvanı vefat ettiği için başka bir evcil hayvan sahipleneceğim. Burada küçük bir işte evcil hayvanın oyuncağı var. Onu da burada saklıyorum. Burada arkadaşlar böyle oyun şeyi var. Oynuyorsunuz buradan böyle biliyorsunuz. Böyle oynuyorsunuz işte buradan. Burada oyun şeyi var. Böyle oynuyorsunuz yine buradan. Burada böyle ışıklar var. Burada ışık vardı. Bu ışık kaldırın. Başka bir ışık koyacağım buraya. Burada işte böyle kalp ışıklar. Burada pembe raf var. Burada bilgisayarım var. Böyle. Burada sandalyem var. Evet, sandalyemi göstereyim. Neyse. Evet, böyle böyle sandalyem var. Yani burada bir tane kaktüsüm var. Işığı yanıkmış. Evet. Burada bir tane böyle kaktüsüm var işte, ışıklı falan. Burada bir tane sandalyemiz var arkadaşlar. Sandalyeyi çok seviyorum. Çok tatlı gözüküyor bana. Burada bir tane bitkimiz var. Bakın böyle çok güzel, çok tatlı. Ben çok beğeniyorum. Yine bir dakika. Şuradaki çiçek bakta kaldıysa onu gösteremiyorum. Ay, kamerayı. Bir dakika. Tamamdır. Evet, burada da işte arkasında çiçek var bir tane. Burada masamıza gelelim. Masamızda bir şey yok aslında. Sadece böyle mumlar var. Bir de böyle burada pufumuz var. Çok tatlı avokadolu. Ben çok seviyorum. Evet, burası arkadaşlar bu kadar. Bir de burada yatağımız var işte. Burada pencere falan filan var. Bir de böyle pembe masamız var. Bir de arkadaşlar burada kokuşalı çok güzel tatlı bir halı var arkadaşlar. Evet, bu halımız diyor. Bu odamız bu kadardı. Şimdi mutfağımıza geçelim. Evet. Hop, tamam. Evet arkadaşlar, mutfağımıza geldik. Şimdi buzdolabı neden böyle kayıp diyeceksiniz? Sinir hastalığı olan herkes de bulunacak. Arkadaşlar buzdolabını koymadım. Buzdolabını koymadığımdan da böyle önde kaldı. Çok önde kaldı hatta. Şimdi mutfağımızda neler var gösterelim. Burada iki tane sandalyemiz var böyle. Mavi. Burada meyve tabağımız var arkadaşlar. Burada işte tuz, karabiber falan var. Burada içeceğimiz var arkadaşlar böyle. Burada şurada şöyle tabaklarımız, çaydanlıklarımız, bardaklarımız var. Burada yine kaselerimiz var. Burada yine şeylerimiz var arkadaşlar. Ben buraya birkaç tane daha bir şey aldım ama onları hediye paketi yaptım hatta. Hemen onları göstereyim. Bulabilirsem tabii. Bir dakika. Şöyle.
Ha, evet. Buradalar arkadaşlar. O zaman bu kutu açılımı videosunu yarın yapalım. Nasıl olur? Bence çok da güzel olur yani. Bu kutuyu hemen şöyle şöyle şuraya koyalım. Yarın kutu açılım videosu geliyor. Evet. Burada işte burası da böyle hamburger ekmeklerimiz var burada. İşte böyle bunun içine sosis ekmeklerimiz var. Burada çok tatlı şeyimiz var arkadaşlar. Böyle bardağımız var. Evet. Burada ışıklarımız var. Güzel. Burada cüzdanımız var arkadaşlar. Böyle. Bunun meyve tabağı falan filan. Burada benim şey var. Hemen buraya gelelim bir de. Burada şu yeri anlatayım var. Pembe masayı. Bir tane pembe masamızda burada şeker yeri var. Hangi şeker gelecek? Bir şeker. Çok değil. Eski. Burada şey var. Böyle. Evet. Evet, doktor da hemen içelim. Evet. Böyle. Burada gökkuşağı var. Böyle. Gökkuşağı şeyi. Arkadaşlar. Şuraya da koyacağım. Yeri kapayacağım arkadaşlar. Hemen önce şey yapacağım. Evet, şimdi devam edelim. Arkadaşlar ben devam edelim. Şimdi buradan başlayalım. Yani. Burada çok güzel mavi bir sandalyemiz var. Burada böyle şemsiyeli masamız var. Bir tane pembe sandalyemiz, bir tane de bitkimiz var. Burası bu kadar. Burada en sevdiğim yer burada. Burası. Çok güzel yani. Burası benim yerim. Evet. Kapıyı kapatalım. Şimdi buraya geldik. Burası da benim en güzel kitaplarım. Burada diyorum derslerime falan gidiyorum arkadaşlar bu arada. Burada çok güzel bir donutumuz var böyle. Burada dergilerimiz var. Genellikle şöyle oturuyorum. Dergilerimi falan bakıyorum. Bu Voyager dergisine genellikle uçuşta şey yaparım, okuyorum. Burada bir tane kitabımız var. Ne diyorum? Evet. Dergi falan filan. Evet. Burada böyle kalpimiz var. Şimdi arkadaşlar buraya geçelim. Burada hemen şöyle şöyle. Burada cüzdanım var arkadaşlar. Böyle. Arkasında işte taç kartlarım falandır filandır var. Burada arkadaşlar yine dediğim gibi oyun şeyi var. Ne şeyi var arkadaşlar, işte oyun şeyi. Burada da oyunlarımız var. 3 tane oyunumuz var. Arkasında daha çok oyun alabilir. Mesela şunun arkasında daha çok oyun alabilir. Ama şimdi göstermiyorum. Şimdi banyomuza geçelim. Oy, banyo. Nereye? Neden oraya geçiyorum? Evet, kızımızı da evet. Hiç çıkamıyorum. Burada banyomuz var böyle şey. Burada banyo yapıyorum. Evet, bu kadar. Evet, burası bu kadar falan demişim de. Makyaj malzemelerimiz var. Burada şey var. Burada evet böyle şeylerim var. Tuvalet kağıdım falan var. Tuvalet kağıdım falan filan var burada. Buraya çok kafası koymayı unutmuşum.
Tamam. Çok ovasını bulduk. <laughs> Burası böyle. Burada maskelerim var arkadaşlar. Böyle. Burada yine böyle maskelerim var. Çok güzel. Burada yüz temizleme jeli. Burada da makyaj temizleme jeli var. İkisi de aynı görevi görüyor. Evet. Burada havlularımız var böyle. Çok güzel. Havlularımız var. Burada diş fırçalarımız var. Diş macunlarımız, el sabunlarımız var. Burada yanan bir tane ışığımız var. Burada yine aynı şekilde yıldızlı şeylerimiz var. Evet, banyomuz da bu kadardı. Şimdi odamıza gelelim. Odamı çok seviyorum çünkü odam full kıyafetler dolu. Evet. Şaka yapmıyorum. Evet, bunları şöyle katlayalım ben. Evimde minik değişiklikler yaptım. Normalde bu yoktu arkadaşlar. Bunlar falan yoktu. Bunları aldım. Burada askılıklar falan filan yoktu arkadaşlar. Askılıkları falan aldım. Neden bir sürü kameram var? Neden bu kadar çok kameram var derseniz de birinin şarjı bittiği zaman diğerini kullanıyorum. Ve bunun da yarı yarı şarjı kalmış. 10 dolar zaten. Buradan yeni tablet aldım. Yeni telefon aldım arkadaşlar. Bu tabletim eskiden de vardı biliyorsunuz. Eskiden de vardı. Evet. Burada, şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Yani şapkalarımın, kulaklıklarımın olduğu yere. Burada iki tane kulaklığım var arkadaşlar. Bir böyle. Evet. Biri de işte o turunculu. Burada çantam var arkadaşlar. Ben çantamı göstereyim. İçinde böyle çanta var. Bu çantayı aşırı çok seviyorum. Çünkü içine her şeyi koyabiliyorum böyle çantanın. Evet. Şuradaki benim iş çantam bu arada. Bu da valizim. Burada da valizim var arkadaşlar işte. Ay. Şuna bak. Abi ya. Üf, hemen kapattım ya. Tamam. Şimdi oldu. Evet. <laughs> Evet. Burada da böyle böyle işte. Bak şimdi 2 saat bunu uğraşacağım. Ya of. Ah, tamam. Ama arkasında kaldı kulaklığım. Nasıl olacak? Hemen aldık. Ay. Evet, hemen de aldık. Evet, bir sürü şapkam var. Ne kadar çok şapkam var diyebilirsiniz. Burada da tokalarım var yukarıda. Onu göstereceğim. Tamam, o da öyle dursun. Evet, şimdi gelelim buraya. Evet, burada slime'larımız var. Burada da böyle yukarıda da tokalarımız falan var. Taşlarımız, tokalarımız var. Burada yine pijamalarımız falan filan var. Elbiselerimi böyle buraya koydum. İşte sweatshirtlerimi böyle buraya koydum. Bu normalleri böyle buraya koydum. Şu boyama elbisem. Bu arada bunu boyuyorum. Boyamacık yapıyorum. Yani bu istediğim bir yer, gittiğim bir yer var. Orada boyamacık yapıyorum. Burası da böyle işte. Burada da uçak biletlerim var. Geçen ay kalma uçak biletleri var. Geçen ay bu uçak biletlerine gitmiştim arkadaşlarıma. Oradan aldım. Evet. Bu kadar. Tamamdır. Böyle bu kadar da evimiz. Yani evimizi beğendiyseniz gerekenleri biliyorsunuz. Zaten yaparsınız umarım. Görüşürüz. Bay bay. Ya burada da böyle işte görüşürüz. Bu kadar da. Evet, bunları atalım. Bu kadar. Görüşürüz.